Değerli basın mensubu arkadaşlarım, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Başakşehir Futbol Kulübü olarak on birinci yaşımızda dokuzuncu kez Avrupa Kupalarına katılacak olmanın onurunu, mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mutluluğun mimarı teknik direktörümüz Çağdaş Atan ile İstanbul'un fethinin yıl dönümü olan bu özel günde yeni bir sözleşme imzalamak için toplanmış bulunuyoruz. Katılımlarınızdan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Başakşehir Futbol Kulübü olarak on bir yılda yalnızca beş antrenörle çalıştık. Ayrıca benim başkanlık dönemimdeki toplam yirmi senem içinde de geçerli bu sayı. Üstelik bu antrenörlerin hepsinin yerli olması ve de ilk Avrupa Kupalarını tecrübesini bu kulüpte yaşamaları bizim için ayrı bir gurur kaynağı. İstikrar ve sürdürülebilirlik. İki yıl önce de gene bu salonda, gene teknik direktörümüz Çağdaş Atan'la imza töreninde aynı şeylerden bahsetmiştim. Bugün de bu iki kelime günümüzün ve geleceğin en önemli kavramlarından olan başarıyı kalıcı kılmanın yolu istikrardan ve sürdürülebilirlikten geçiyor. Temellerini sabırla attığımız bu kurumsal yapı ve aile ortamında her zaman kimliğimizi koruyarak büyümeyi tercih ettik. Futbolda başarıya götüren birçok dinamik var. Şu bir gerçek ki istikrar en önemlisi bence. Futbolun en sessiz ama en güçlü kahramanı bence istikrar ve sürdürülebilirlik. Başakşehir Futbol Kulübü olarak sadece saha sonuçlarına bakarak teknik adam değiştirme refleksini göstermedik. Bu alanda istikrar bizi başarıya da götürdü ve kısa döneme bir Süper Lig şampiyonluğu, Avrupa Kupalarında başarılar ve Türkiye Kupası'nda finaller sığdırdık. Her zaman söylediğimiz gibi D N A'mızda Avrupa var, D N A'mızda başarı var. Dolayısıyla işin bir de sürdürülebilirlik kısmı olduğu için on bir yıllık periyotta başardıklarımızı daha sürdürülebilir hale getirmek için de geçen sene biliyorsunuz ki altyapı yatırımımızı tamamlayıp açılışını yaptık. Ve akademi tesislerinin geçtiğimiz yıldan bugüne özellikle ilçemizde de muazzam bir aidiyet oluştuğunu gördük. Ve zannediyorum şu an iki yüz seksen civarında farklı yaş gruplarında oyuncularımız var. Onlar da inşallah buradan hepsi genç milli takımda, milli takımın her yaş grubunda oyuncumuz var. A milli takıma da oyuncular veriyoruz. Ve bunu sürdürülebilir kılmak için de akademi yatırımımızı tamamlamış olduk.
Dolayısıyla bu sürdürülebilir başarının bugün yeni bir sayfasını açıyoruz. Çağdaş hocamız ilk sezonunda puansız aldığı takımı Avrupa Kupalarına taşıyarak başarılı, bu sezonda da Avrupa Kupası vizesi alarak istikrarlı bir profil çizdi. İnanıyoruz ki yeni sezonda da grafiği yukarıya çıkaracaktır. Hocamızın gerek zaman, hocamızın gerek kazanma hırsı, gerek taktiksel çeşitliliği bizi zaman zaman üstüne de sezonda hep sonuca götürdü. Dolayısıyla biz Çağdaş hocamızla iki yıllık süreyi tamamladık. Şimdi yeni bir iki yıl içinde bugün imza atmak için buradayız. Ben hocamıza hayırlı olsun diyorum ve sözü ona bırakıyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Evet, e, herkese hoş geldiniz diyorum. E, beni çok mutlu ettiniz bugün burada böyle yoğun bir ilgi göstererek. E, öncelikle şöyle söyleyeyim. İki sene önce buraya ilk imzamı atarkenki heyecanımdan daha fazla heyecan yaşıyorum şu an. E, çok mutluyum, çok gururluyum. E, böyle bir istikrarın, e, istikrarlı bir kulübün içinde e, teknik direktör olarak görev alabilmek e, benim için çok önemli, ekibim için çok önemli. Ama e, sevgili başkanımız ve yönetimimiz o kadar e, ince düşünmüşler ki bugün ben öyle olduğunu düşünüyorum. Başkanım bugün hem İstanbul'un fethinin yıl dönümü hem de benim oğlumun doğum günü. O gün de <laughs> e, imza inşallah e, tekrardan e, sözleşme imzalamak için burada bulun, bulunuyoruz.
Nice yaşlar inşallah.
E, kurumsal yapısını tamamlamış, e, sürdürülebilir bir başarı anlayışı olan e, Başakşehir Futbol Kulübü'nde e, iki sezonumuzu bitirmiş bulunuyoruz. E, ben de hem on altı sene futbolculuk kariyer, kariyerimde hem de e, yardımcılıkla beraber on senelik teknik adamlık kariyerimde ilk defa bir kulüple üçüncü sezona başlamış olacağım. Benim için de ayrıyeten ayrı bir ilk. E, o yüzden tekrardan çok gururlu olduğumu söylemek istiyorum. Geçirdiğimiz iki sezonda elde ettiğimiz başarılarla bu başarı anlayışının sürdürülmesine katkı sağladığımızı düşünüyorum. Tabii ki bu sadece benim ekibimin e, yapmış olduğu bir başarı değil. Bizim arkamızda duran, bize her zaman güvenini, güvenini gösteren Sayın Başkanımız Göksel Gümüşdağ, yönetim kurulumuz, futbolcularımız ve kulüpte çalışan her bir personele, e, her bir personelin başarısıdır. Onlara tek tek ayrı ayrı çok teşekkür ettiğimi söylemek istiyorum. Başakşehir F K, e, bizim sloganımız olan D N A'sında Avrupa olan bir kulüp. Biz de iki sezon üst üste Avrupa Kulübü'ne katılarak özellikle kulübün son altı sezonunda ilk kez iki kere üst üste Avrupa'ya gitmesine katkı sağlayarak e, bu serüvenimize başarıyla devam ettiğimizi düşünüyoruz. E, İlk Avrupa Kupası deneyiminde e, bence playoff etabındaki olağanüstü performansımızı e, altı maçta beş galibiyet bir beraberlik alarak e, bitirmiş olduğumuz playoff sekansını grup etabına taşıyamadık. Evet, bu sene Avrupa Kupalarına katıldık ama hem e, Konferans Ligi grup aşamasında hem de ligde çok daha iyisini yapabilecek potansiyelimiz vardı. E, bunu e, yadsıyamayız. E, bu sene bizim e, kulağımıza büyük bir küpe olarak e, yer alacak. E, bu sezon Avrupa Kupalarında edindiğimiz tecrübeyle, daha önce de söylemiştim bunu, e, heybemizi çokça doldurduk. O yüzden önümüzdeki sezon tekrar Avrupa Kupalarında mücadele edebilmek bizi heyecanlandırıyor. Çünkü hedefimiz daha farklı, daha büyük olacak. Ee, söylemlerimiz hep bu yönde olacak. İsteğimiz bu yönde olacak. Umarım saha sonuçlarıyla da e, Avrupa Kupalarında e, her zaman, özellikle son senelerde e, ülkemize çok büyük katkı payı puan olarak sağlayan Başakşehir Kulübü'nün bu sene en fazla puan e, katkısı yaptığı sezonu yaşamak istiyoruz. Kendi, kendimizce, ekibimce hedefimiz bu. Biliyorum ki başkanımız da Avrupa'da e, en az çeyrek final görmek isteyen, olursa yarı final, neden olmasın final e, hedefiyle yola çıkan e, bir başkanımız. E, umarım buna o bu başkanımızın bu hayaline biz de karşılık verebiliriz sahada. Her gün bir önceki günden daha fazla çalışarak burada oluşturmuş olduğumuz aile ortamıyla beraber e, demin başkanımızın söylemiş olduğu e, bazen gereksiz taks- taktiksel çeşitlilikle <laughs> oyuncularımızın market değerini e, hep geliştirmeye çalıştık. Son olarak e, tabii ki kulübümüz bu konuyla ilgili açıklama yapacaktır ama e, geldiğimiz dönem hiç gol atamamış, uzun bir süre gol atamamış Krzysztof Piątek bugün e, belki de e, çok önemli bir rakama başka bir takıma transfer olabilir. E, bunun bilgisini kulüp verebilir. Bizim ilk gün oyunculara verdiğimiz söz, oyuncularımızın market değerini yukarıya çık- çıkarmak, onların kontrat imzalama aşamasında yönetimimizin karşısına oyunlarıyla göstermiş olduğu performansın hakkıyla e, daha güçlü bir şekilde oturmalarını sağlamaktı. Nitekim Jerome Opoku olsun, Hamza olsun, Deniz olsun, sonradan kadromuza kattığımız Oliver Kemen gibi, Yusuf Sarı gibi oyuncuların market değerini, Muhammed Şengezer gibi oyuncuların market değerini yukarıya taşıdığımızı büyük bir gururla söylemek istiyorum. Ee, evet, bu kulüp sürdürülebilir bir kulüp.
E, oyuncu da yetiştirmesi gereken, satması gereken bir kulüp ama aynı zamanda veya benim için en önemlisi rekabet eden bir kulüp. E, buna devam etmemiz gerekiyor. E, bu sezondan daha iyisini yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Onun için e, otuz Haziran'dan itibaren e, yarın ligin son maçını oynadıktan sonra e, ligin şampiyonuna karşı, Galatasaray'a karşı ligin son maçını oynadıktan sonra otuz Haziran'dan itibaren e, hiç durmadan çok çalışarak, ilk günkü heyecanından daha fazlasıyla çalışarak hedeflediğimiz, hayal ettiğimiz başarılara ulaşmak istiyoruz. Ee, sizin huzurunuzda e, bana güvenlerinden dolayı Sayın Göksel Gümüşdağ ve Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Evet, şimdi imza törenine geçebiliriz.
Evet Çağdaş. Evet, şimdi soru cevapta ben onu cevaplandırayım. Evet Çağdaş'ım.
Ben mi atayım ilk imzayı başkanım?
Ver abi.
Beraber.
Evet, şöyle bir.
Teşekkür ederim.
Gökhan, başka bir şey var mı? Forma var. Bir tane de forma. Evet, Çağdaş'ım, hayırlı olsun.
Başkanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, buradan.